Saçlarım ipek gibi, kokum bebek gibi. Tik tik tik. Bütün millet dalinci var mı? Dalin gibi.
Ah. Hadi lan. Çok alçaktan gidiyor ya. Çok uzak. Of vurdum.
Ben de bir ortalıyım ya.
Vallahi vurdum. Vallahi vurdum. <laughs> Tarık abi.
Ya sen ya.
Abi.
Ne yaptın sen yeğen ya?
Yasin abim bu yoksa?
Hop ben geldim.
Yasin abi.
Yasin abi nereden sen?
Adam denizden çıktı ya.
Nereden geldin? Adam çık.
Denizden yeni çıktım abi. Buyurun.
Denizden Yasin abim çıksa yerim. Gel buraya abi.
Su nasıl abi? Aşağı bakacağım.
<laughs> Koşarak. Abi sen önden dalsana.
Ya.
<laughs>
Bu arada ilk defa oynuyorum ben onun için.
Aynen arkadaşlar. Hiç deneme. Oha kanka biri birini aldı.
Aha bir şey oldu arka, arka, arkadan bir şey bileyim.
Kanka biri birini aldı. Kaç kaç, kalabalıktan uzak dur.
Kanka ya ya birbirimizi öldürsek?
Kanka yok şeyiz. Ya oğlum sen masumum dedin ya.
Ya katil bense.
Gel gel kanka gel. Bir sürü altınım var gel.
Kanka ya, takip edeyim. Takip edeyim seni.
Gel gel gel.
Koş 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 koş.
Kanka kanka. Arkan oh kimse gelmiyor lan, biri geliyor sandım. Kanka çok heyecan yaptım lan bu sefer. Kanka. Oğuz.
Ne oldu? Ha. Aa.
<laughs>
Aa. Aa. Aa.
Oo işte bu.
Beni T H'ye çekti.
Oğuz B iki T. <laughs> Kanka, kanka sen katil misin?
Kanka yürü.
Elinde kılıç gördüm.
Kanka.
Allah'ım öldürdü. Öncelikle şöyle bir şey yapıyoruz. Egg'imizin etrafını normal bir obsidyenle kaplıyoruz. Sonra üstünü bir tık samanla kaplıyoruz. Biliyorsunuz bunlar var. Sonra obsidyen, sonra ışık taşı. Doğru mu gidiyorum? Sonra obsidyen, en üstte de cam yapacağız.
Yemek tarifi gibi oldu.
Ee, Egg'imizin etrafını normal bir obsidyenle kaplıyoruz. Sonra üstünü bir tık samanla kaplıyoruz. Biliyorsunuz bunlar var. Sonra obsidyen, sonra ışık taşı. Doğru mu gidiyorum? Sonra obsidyen, en üstte de cam yapacağız. Abi. İşte bu. Arkadaşlar. Belki bu sefer de dedektif yapar. Tatmadığımız bütün tatları bu videoda tatmış oluruz. <laughs> Süper olmaz mı arkadaşlar bu sefer de dedektif yaparsa? Hop lan atlayamadım.
Sen kahin misin?
Kanka ne yaptık? <laughs> Ya yattı. Oğuz. Oğuz fail oldu Oğuz, göründü mü de. Kanka ben yukarıya yol yapıyorum o zaman.
Tamam kanka yapa dur ben şey yapıyorum.
Oğuz sınır. Oğuz sınır. Ölüyorum.
Allah aşkına.
Ölüyorum.
Nerede? Oha. Neredesin lan?
Kanka ölüyorum.
Kanka çık.
Çıkamıyorum. Oğuz çıkamıyorum.
Kanka neredesin?
Öldüm.
Oha sınır gelmiş.
Kaç sen, canını kurtar.
Sınır gelmiş.
Kaç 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 kaç.
Kanka dedim ilerleyelim dedim. <laughs>
Kanka ben öldüm ya. Vallahi öldüm.
Harbi mi diyorsun?
Ölüyorum.
Ya, yapma yapma yapma.
Yapma. Allah'ım hayır. Lavın yanından çıktım bir de, Allah kahretsin.
Allah.
Kanka sınırı gördüysen diğer tarafa doğru kaç.
Gördüm gördüm gördüm.
O kadar hızlı gelmiyor. O kadar hızlı gelmiyor. Aha kazmam bitecek.
Aha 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 aha. Lan bunu unuttuk lan.
Allah'ım bir yerden çıktım.
Bir de lapis lazerleri.
Allah'ım mağaradan çıktım, ok atıyorlar. Örümcek. Kanka.
Aynen tamam ben oyalanıyorum burada hala.
Kanka şu an iki yüz otuz eksi yüz seksen yüz doksanda.
It's been a long
Aa gördüm. Vallahi Oğuz'u gördüm.
without you, my friend, and I'll tell you all about it when I see you again.
Arkadaşlar bu vurmadan ben karşıya geçerim diyorum. Ne diyorsunuz? Oğuz ya, rahatsız etsene yan tarafı.
Şey mi?
Light blue hop geç. Size geçemedim.
Ediyorum.
Allah'ım. O nasıl bir tepki lan? <laughs> Oğuz ben o kadar üzülmedim kanka. Hoppa tuzak.
Oha kör oldum.
Kanka bir şey olmaz. on iki, on bir çabuk Oğuz.
Lan.
O sekiz, yedi, altı.
<laughs>
Ooo! Bekleri belki bedemi kırdı. Şöyle hop. Kanka iki tane kaldı la. İki tane sonra beş yüz obsidyen yapmış olacağız. beş yüz.
Oha onu ben koyacağım.
Hadi koy kanka. Hadi Oğuz.
Aha onu ben koyacağım. Nerede?
Şurada iki boşluk var.
Bir, iki.
Ve işte bu. Aslında beş yüzü çoktan geçtik de kanka, beş yüz on iki oldu.
Oo!
Hex diyor, how did you see me? Beni nasıl gördün diyor. Tarık abi bak cevaba bak.
Ha, evet, cevabı bak bak ya.
Havuçlarımı da yedim. Arkadaşlar itemlerim bazen şey yapacağım. Dayıma atacağım işte. Ondan sonra intihar edeceğim. Ee,
Arkadaşlar, yeğenim bugün aç kalacak.
madem öleceğiz iyi atar yapalım. Kimsiniz lan? Kimsiniz lan? Kimsin? Öldük. <laughs> İşte bu. Kanka öldür sen öldür. <laughs> O sadece aşağı iniyor.
Aha aşağı.
Arkadaşlar şu an facecam'de farklı biri yok. Evet benim A D şeyim, saçları kestirdik arkadaşlar bugün.
Oha.
Tell me What can I do?
Var. Arkadaşlar derinlerden sesler geliyor.
İnşallah.
Oha! Arkadaşlar bizim aşağı mağaradan sesler geliyor. Dayımın sesine benziyor. Allah'ım hemen oraya gitmemiz lazım. Dayım zor durumda olabilir. Oha burada bir köprü var. Lan Gandalf'ın düştüğü köprüye benziyor. Aha dayım. Dayı ne yapıyorsun orada?
Ne bakıyorsun? Kaçsana ahmaklar.
Oha. Dayım. O sahneyi canlandırıp hayır düşme dayı. Çıktı. İşte bu be. Balrog alt etti dayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Kadim Krallık serimize gördüğünüz gibi dayımla birlikte devam ediyoruz. Hoş geldin dayım.
Kalın. Kalın. Hoş bulduk Ali.
Oha! Oha dayı! Yüzük sende mi yoksa? Hah. Bizim reis ortada. Arkadaşlar nasıl kapattım son anda gördünüz mü? Altı mı? Oha!
Ben obsidyen yaptım ya Ege.
<laughs> Murat abiye bak.
Ya o kalır mı ya? O kalır mı ya?
Babam beni buradan gelip alacak, sonra biz gideceğiz biliyor musun İskender?
Sizce de artık onu yapmanın zamanı gelmedi mi?
Bence de.
Bugün çok yorulmadık mı?
Bugün çok yorulduk ama onu yapmamızın zamanı geldi. Burada oturup akşama kadar okey oynuyoruz. Ve okey'e dördüncümüz bile yok. <laughs>
Yeter artık.
Dördüncü var ya dışarıda bak.
Aha bitmiş okey'e dönüyor.
Az mı o?
Alnında okey var görüyor musun? <laughs> Şurada gördüğünüz arkadaşlar flamamızı bugün yapacağız. Aha bu parmak bir yeri gösteriyor. Hop! Arkadaşlar dayımı gösteriyor. Bu dayım değil mi ya? Dayıma ne kadar da çok be... Aha dayım. <laughs>
Tet, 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 tet.
Aa T N T full. Oo.
Oo.
Bastım. Ben kendim bir Game Mode bir alacağım ya.
Hadi bakalım.
Uçacağım oraya. Neymiş merak ettim.
Ben duracağım bakalım.
Hop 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 hop.
Duracağım. Vay.
Oo. Hemen bir görüntü alırım. Oğuz Bey Ali Deniz Şenpotuk yazmış.
Güzel.
Ee, Diamond mı buldun?
Oo gel gel. Yok yok. <laughs>
Ne buldun abi? Abi girme girme. Aa!
Niye?
Abi bana vurdun.
Sana mı vurdum? Nasıl vurdum ya?
Abi.
Abi dedik, bağrımıza bastık. Kıyak abiymişsin, helal olsun.
Anladın.
Dur bir. Burada var mıdır ya?
Abi çok riskli hareketler yapıyorsun abi. Abi yandan bir ok atsa öldüm biliyor musun? Abi burada gündüzden kalmıştır, vardır. Biz gündüz ge- şey, geceyi burada geçirdik ya. Ne oldu?
Allah!
Bir kalp. Altın elma ye hemen. Ye ye ye.
Abo!
Altın elma ye abi. Suya düştün Allah'tan.
Nasıl korktum. Su- suya şey yapacaktım da.
Batsın bu dünya, bitsin bu rüya, ağlatıp da gülene
Bitsin bu yazıklar olsun.
<laughs> Ee,
Abi ben üç tane obsidian koydum. Altına kasılıyorum. Siz merak etmeyin.
Abi ne yapıyorsunuz gökler?
tamam. Abi ben çıkmıyorum o zaman.
Al abi.
Yasin abi sen de işte bu be.
Adam aşağı attım. İşte bu ve ölmedim.
Ya uuu. Şu anda Jadba uuu.
Andı vandı vandı vandı.
<laughs> Yap ortayı, yap ortayı abi. İşte bu.
Yaptım.
Gol. Gol o.
Dokun be.
İşte bu. İşte bu. Arkadaşlar nasıl goldü? Haydi.
Ne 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 ne.
Oğuz çıkma alaydın Oğuz. Dayı mendilin ne güzel.
Ya halay başı olmak kolay mı?
Şu an müzik çalıyordur zaten de.
Git o tarafa doğru git.
Oo.
Oo.
Dayı biraz git.
Hayır, yana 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 yana.
Ulan herkes şaşırdı.
Ha.
Alay bozuldu.
Herkes... Oğuz nereye gidiyor?
Yaradana kurban, yaradana, yaradana, yaradana hayran.
Yaradana, yaradana, yaradana hayran. <laughs> Murat abi buraya bir montaj geleceğini biliyorsun değil mi?
Yaradana kurban, yaradana, yaradana, yaradana hayran.
Bu ne ya? Bunu kim yapıyor?
Bana çapa verin o zaman ya.
Ali abi,
Metro.
Tohumları alıyorum.
Ali Bey ne yapıyorsunuz? Yeter artık Ali Bey. Metrodan sıkılmadınız mı?
Abi senin kafalığın var mı?
<laughs> Yeter artık. Adam gelmiş metro diyor. Şuna bak. Büyük proje Ali abi, dev proje.
Abi benim kafam.
<laughs>
Dev proje bak. Bitti. Efendim Ali abicim.
Şu mağaraları biraz genişletelim, uyunmuyor.
Oh.
Mağaralar basık uyutmuyor Ali abi. <laughs> Önce onları hallettik. Ne diyormuşum ben de.
Mağaralar basık uyumuyor. Önce onları halledin. Ne?
yüz doksan iki yüz blok bir şey değil ya.
Buralar nedir abi? Allah iskelet attı. Ulan nasıl korktum.
Ha, kanka.
Dayı Creeper'a bak. Tarık abi risk alayım mı? Suyun içinde patlattıracağım Creeper'ı. Kendimin yanında.
Ya Ali Deniz?
Dayı öldüm. Dayı bir şey diyeceğim sana, gel.
Şurası olmayacak mı? Şurası.
Dayı şuna bir baksana.
Toprak.
Dayı bir gözün toprağa bakıyor. Allah.
Ey.
Allah. Allah çıktı dayı ya.
Oha. <laughs>
Herkes çıkıyor. Bir de kadim kadim hub'ı buluyormuşuz Ali abi.
Çok zaman kaybettik oğlum.
Ayda iyi olur ha.
Aha bir bakıyoruz Yasin abi orada çalışıyor. Oha!
Oha!
Abi böyle bir şey olamaz.
Şaka mı? Şaka gibisin.
Alo?
Alo.
Yasin abi daha demin hayatımın en tuhaf şeylerinden birini yaşadım.
Oha, gerçekten çok ilginç oldu ya.
Yürü. Hadi final killine gidiyorsun gene. Ali abi yürü. Ali abi dal hızlı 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 hızlı. Hadi Ali abi bir can iki canı kaldı hadi.
Adamın iki canı kaldı.
Düş.
Adam kaçıyor.
Koş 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 koş. Ali abi.
Allah ben düştüm ya.
Ali abi.
Hayda.
Ali Demiştik ki diğer bölüm Ozdur aman düşerim. Hepimiz şort giyecektik. Hatta hashtag dayı bize şortunu göster. Oğuz düşür, düşüreceğim dur oğlum ya. Hazır mıyız abiler?
Oğuz yapma lan.
üç, iki, bir, dayı çıkar.
Hazırız.
İndirin.
Aa şortlara bak. Aa dayım düştü.
Atladı.
Dayı atladı.
Öldü.
Ana.
Bak şimdi. Tipe bak tipe tipe. Dayı bu tarafa gel bu tarafa.
Kaçıyor, kaçıyor.
Yakalandı. Dayı bu nasıl şort? Gözünü seveyim. Fanila giymişsin sen ya.